Selamünaleyküm. Kuvvet ve hareket ünitesinin beceri temelli sorularıyla karşınızdayım. Soner Hoca ben, Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. 10 tane yeni nesil diyebileceğimiz gelecek yıllarda, yani sizler şimdi 6'sınız, üzerinizde çok fazla baskı yok evet, ama 8. sınıfa geldiğinizde gerek Fen Lisesi gerek Anadolu Lisesi veya gitmek istediğiniz liseleri tercih ederken gireceğiniz LGS sınavında beceri temelli sorular, yani şimdi yeni nesil sorular dediğimiz sorular karşınıza gelecek. Bu tarz sorulara bu yaşta alışırsanız gelecek yıllarda çok rahat edeceksiniz. O yüzden ben de konu anlatım videolarını çekmiştim ama beceri temelli sorularımızla ilgili çözümlerimizi daha yapmadım. Yeni yapıyorum. Şimdi sizlere 10 tane birbirinden güzel bakanlığın yayınladığı beceri temelli soruları çözeceğiz. Hem bunlar ikinci dönem okulların açılması ne kadar gerçekleşir bilmiyoruz ama okullar açılırsa sınavlarda kullanırsınız bu bilgileri, bu soru çözüm tekniklerini veya biliyorsunuz 25 Nisan'da bursluluk sınavı var. Bursluluk sınavına girecek olan öğrencilerimiz de bu soruların çözümüyle birlikte bir tekrar yapmış olur, soru çözüm yaklaşımını öğrenmiş olur ve onlar için umarım faydalı bir video olur. Buyurun sorularımızla başlayalım. Birinci sorumuzla birlikte bakalım ne diyor sorumuz. K cismine bulunduğu sürtünmesiz yüzeyde etki eden kuvvetler aşağıdaki gibidir. K cismine etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünün 20 Newton olması için diğerleriyle aynı doğrultuda dördüncü bir kuvvet daha uygulanıyor. Şimdi burada işaretlememiz gereken bir bölüm var. Bizden bileşke kuvvetin 20 Newton olmasını istiyorlar. 3 tane kuvvet uygulanmış. Dördüncü bir kuvvet uygulansın ve bileşke kuvvet 20 Newton olsun diyor. Buna göre uygulanan dördüncü kuvvet büyüklüklerinden 1, 2, 3 büyüklüklerinden hangilerine sahip olabilir diyor. Şimdi burada ağır davranmamız gerekiyor. Neden sevgili öğrenciler? Şimdi bizim burada iki tane yönümüz var. Bir doğu, bir batı yönümüz var. Bu taraf batı olarak kabul edersek batı yönünde uygulanan iki tane kuvvetimiz var. Şimdi ben bu kuvvetlerin ikisinin toplamını alsam 8 artı 2'den iki kuvvetimiz, batı yönünde uygulanan iki kuvvetimizin büyüklüğü kaç olacak sevgili öğrenciler? 10 Newton olacak değil mi? 10 Newton olur. Peki doğu yönünde etki eden kuvvetimiz tek bir kuvvet zaten 25 Newton. Şu anda 25'ten 10'u çıkardığımızda bileşke kuvvetimiz 10. Pardon, 15 Newton. Bileşke kuvvetimiz 15 Newton olur. Şimdi ben maviyle bileşke kuvveti işaretlemek istiyorum. Maviyi alayım. Hemen mavi diye göstereyim. Bileşke kuvvetimiz sevgili öğrenciler. Hemen işaretleyelim.
Doğu yönünde 15 Newton. Yazalım yanına da, aklımızda tutamayabiliriz. Doğu yönünde 15 Newton'luk bir neyimiz var? Bileşke kuvvetimiz var. Şimdi bileşke kuvvetimizin bizden sevgili öğrenciler 20 Newton olmasını istiyor. Hangi kuvvetleri uygularsam 20 Newton olabilir? Şimdi soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Buna göre uygulanan dördüncü kuvvetim 5 Newton'luk bir kuvvet uygularsam hangi yönde? Doğu yönünde 5 Newton'luk bir kuvvet uygularsam 5 artı 15 20 Newton olabilir. Veya batı yönünde 35 Newton'luk bir kuvvet uygularsam, hadi çizelim. Batı yönünde 35 Newton'luk bir kuvvet uygularsam 35 Newton da yanına yazalım. 35 Newton. O zaman 35'ten 15'i çıkarırsam bu sefer bileşke kuvvetim 35 eksi 15 eşittir 20 Newton'la batı yönünde ne yapabilir? Olabilir. O zaman şunu da işaretleyelim. Ama ikincide gösterilen 10 Newton için 15 Newton'luk bir bileşke kuvvetim varsa 10 Newton'u ister doğu yönünde uygularsam toplam 25 olur. Batı yönünde uygularsam 15 eksi 10'dan 5 olur. Ama biz 20 Newton istediği için çözümümüz ne olacaktır? 1 ve 3, yani C şıkkı olacaktır. Devam edelim sevgili öğrenciler. Şekildeki gibi duran bir cisme F1 ve F2 kuvvetleri uygulanıyor. Uygulanan kuvvetlerin etkisiyle cisim hareket etmeye başlıyor. Ne tarafa gittiğini söylemiyor. Bizim için cisim, duran bir cisim hareket etmeye başlıyor. Hareket etmeye başlıyorsa bileşke kuvvetimiz 0 olamaz. Uygulanan F1 veya F2 kuvvetlerinden birisi mutlaka nedir? Daha büyüktür ve onun yönünde bileşke kuvvet vardır ve o yönde ne yapmaktadır cisim? Hareket etmektedir. Ama buna göre uygulanan kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Yönleri aynı. Bir defa F1 batı, F2 doğu. Aynı değil. Doğrudur soruyor. Çizdik. Doğrultular aynı. Evet, ikisi de doğu batı doğrultusunda. Yönleri zıt, büyüklükleri eşit olsaydı cisim ne yapamazdı? Hareket edemezdi. Orada da yanlışımız ne? Büyüklükleri eşit dediği için yanlış. Doğrultular aynı. Doğu batı. Yönleri zıt. Doğu, birisi batı yönünde, evet. Büyüklükleri farklı ki cisim ne yapabilmiş? Hareket edebilmiş durduğu yerden. Cevabımız C şıkkı olur. Bir diğer sorumuza bakalım. Görselde verilen kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sevgili öğrenciler, görselde verilen kuvvetlerimiz bir vektörel bir büyüklüktür. Yani oradaki karelerin hepsi bir birim verilmiş bakın. Karelerin çizilen ve vektörler yani kuvvetler ne kadar uzunsa o zaman kuvvetimiz de o kadar nedir? Büyüktür demektir. Yani çizimin boyuna göre kuvvetin büyüklüğü veya küçüklüğü hakkında ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz.
Yanlışları soruyor. En büyük kuvvet kuzey-güney doğrultusundadır. Sevgili öğrenciler, dikkat edin, sayalım hepsini tek tek. A 1, 2, 3, 4, 4 birim. 4 birim. E 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. D 1, 2, 3, 4 birim. F 1, 2, 3, 4, 4 birim. C ise 1, 2, 3, 3 birimlik bir uzunluğa sahip. B ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birimlik bir uzunluğa sahip. Diyor ki en büyük kuvvet B kuvvetidir ve B kuvveti görüldüğü gibi kuzey güney doğrultusundadır. Bu doğru. E ve D kuvvetlerinin bileşkesi doğu yönündedir. E ile D'yi biz sevgili öğrenciler E ve D'yi bir cisme uygularsak E kuvveti batı yönünde, D kuvveti doğu yönünde. E kuvveti 5 Newton, D kuvveti 4 Newton. 5'ten 4'ü çıkardığımızda cisim E kuvvetinin yönünde, yani batı yönünde hareket edecektir. Bu ise ne demiş? Bileşkesi doğu yönünde demiş. Kesinlikle yanlış bir bilgi vermiş. Cevabımızı B şıkkı olarak bulduk. Gelelim bir başka soruya. Güzel bir soru. Hem grafik var hem de uygulayacağımız kuvvetler var. O yüzden buna dikkat edelim. Ne diyor bize? Bir cisme grafikte verilen kuvvetler aşağıdakilerden hangisindeki gibi uygulanırsa bileşke kuvvet en küçük değerini alır. Sevgili öğrenciler, bileşke kuvvet ya doğu ya batı ya kuzey ya güneydir. Ve unutmayın, bileşke kuvvet sıfır olduğunda en küçük değerdir. Bu ne demektir? Bileşke kuvvetin sıfır olması cismin dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında ne yaptığını gösterir, kaldığını gösterir. Şimdi biz tek tek yazacak olursak F1 kaç Newton? 6 Newton. F2 kaç Newton? 10 Newton. F3 kaç Newton? 4 Newton. Bakın şimdi burada. Kafadan hiç şıklara bakmadan F1 ile F3'ü aynı yönde uygulasam. Birisi 6, birisi 4. Aynı yönde uygulasam 4 artı 6 10. F2 ise tek başına zaten kaç? 10. O zaman F1 ve F3'ü aynı yönde uygulayıp F2'yi de onlarla aynı doğrultuda ama farklı yönde uygularsam 10 eksi 10'dan bileşke kuvvetim kaç çıkacaktır? Koca bir 0. O zaman F1 ve F3 aynı yönde, F2 zıt yönde uygulanırsa bileşke kuvvet ne olur? 0 olur. Ve cevabımız A şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuz gene kuvvetle ilgili. İlk 5 sorumuz kuvvet, ikinci 5 sorumuz ise süratle ilgili sorular. Süratle ilgili sorularımız da çok güzel. Kuvvetle ilgili sorularımız da çok güzel. Tam bursluluk sınavının bir tık üstünde. Bu soruları rahatlıkla çözüyorsanız bilin ki bursluluk sınavında çıkabilecek bütün soruları gönül rahatlığıyla halledersiniz.
Cismin hareket yönü verilmiş 4 Newton. Ve cisim diyor ki başlangıçta hareketli olan K cismine birinci zemin boyunca 4 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Yani buradan buraya kadar 4 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. İkinci zemine geldiğinde bu kuvvete ters yönde ve eşit büyüklükte bir 4 Newton'luk kuvvet daha etki ediyor. Yani bileşke kuvvetimiz buraya geldiğinde ne oluyor? 0 oluyor. Çünkü bu yönde, yani doğu yönünde 4 Newton, batı yönünde 4 Newton, 4 eksi 4 0. Sevgili gençler, bileşke cisim hareket ediyorsa ve hareket ettikten sonra dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise hareketine sabit süratle ne yapar? Devam eder. Yani ikinci zeminden sonra cisim hareketine sabit süratle ne yapacaktır? Devam edecektir. Süratinde herhangi bir değişme olmayacaktır. Birincide ise cisim bileşke kuvvet sıfırdan büyük ve cisim bileşke kuvvetin yönünde hareket ettiği için sürekli sürati ne yapacaktır? Artacaktır. Bize K cisminin süratindeki değişim hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci zeminde artar. İkinci zeminde ise ne yapmaz? Değişmez. Umarım anlaşılıyordur sevgili gençler. Gelelim şimdi 6. sorumuza. Şimdi 5 tane sürat sorumuz var demiştik. Bu 4 sorunun 4'ünde kalem oynatmadan rahatlıkla yapabileceğiniz sorular ama bir tek 10. soruda bir tek formülü kullanacağız. Süratin formülünü orada kullanacağız. Diğer sorularımız ise formülle yapmamıza gerek olmadan direkt yapabileceğimiz sorular zaten göreceksiniz sevgili gençler. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarının aldıkları yolların zamana bağlı değişimi tabloda verilmiştir. K aracının tablosu, L aracının tablosu. Buna göre araçlarla ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakıyoruz. İki aracımızda bir defa şunu bakarsak bakın 1 saniyede 24 metre yol almış, 1 saniyede 24 metre yol almış, 1 saniyede 72 eksi 48 24 metre, 1 saniyede 24 metre. K aracı eşit zaman aralıklarında eşit yollar aldığı için sabit süratle hareket yapmış. S, S, H sabit süratli hareket. L aracı ise 2 saniyede 24 metre, 2 saniyede 24 metre. Bakın her 2 saniyede olduğunu 4'ten 2'yi çıkarın 2, 48'den 24 çıkarın 24. 2 saniyede 24 metre, 2 saniyede 24 metre, 2 saniyede 24 metre. Herhangi bir aksama veya farklılık yok. O zaman L aracımız da sevgili gençler sabit süratle hareket yapmış. Şimdi yorumlayalım.
L aracının sürati K aracının süratinden fazladır. Şimdi ben size basitçe soruyorum. İkisi de 24 metre yol aldığında K aracı 1 saniyede 24 metre gittiyse, L aracı 2 saniyede 24 metre gittiyse daha uzun sürede gidenin mi sürati fazladır? Daha kısa sürede gidenin mi sürati fazladır? Tabii ki daha kısa sürede gidenin sürati daha fazladır. O zaman K aracı 24 metreyi 1 saniyede aldığı için K aracının sürati daha fazladır. Bu bilgi yanlış. K aracının 1 saniyede aldığı yolu L aracı 2 saniyede almıştır. Evet, bu 1 saniyede 24 metre almış. Bu 2 saniyede 24 metre almış. Kesinlikle doğru. K ve L araçları sabit süratle hareket yapmışlardır. Zaten başlangıçta bu bilgiyi ne yapmıştık? Teyit etmiştik. O yüzden cevabın C olduğunu da ayan beyan ortaya dökmüş olduk. Gelelim şimdi gene kalem oynatmadan nokta atışı yapılabilecek bir soru. 100 metrelik bir parkurda sabit süratle koşu yapan Mert, Cenk ve Efe'nin süratleri aşağıdaki gibidir. Mert 4 metre bölü saniye, Efe 10 metre bölü saniye, Cenk ise 5 metre bölü saniye. Bu ne demek sevgili gençler? Mert 1 saniyede 4 metre yol gidiyor. Efe 1 saniyede 10 metre yol gidiyor. Cenk ise 1 saniyede 5 metre yol gidiyor. O zaman bunların parkuru bitirme süreleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor bize. Parkuru sürati en hızlı olan mı en uzun sürede bitirir? Sürati en küçük olan mı en uzun sürede bitirir? Tabii ki sürati, duyuyorum ne söylediğinizi, sürati en küçük olan parkuru en uzun sürede bitirir. O zaman Mert, sonra kim? Cenk, sonra Efe. Yani en kısa sürede Efe bitirecektir. Efe yarışta ne yapacaktır? Galip gelecektir eğer bir yarış söz konusuysa. 8. sorumuz biraz zormuş gibi gözükebilir. Şekil sizi kandırmasın. Çok rahatlıkla yapacaksınız. Bu soruda bazı ipuçları vereceğim. O ipuçlarını kullanırsanız bundan sonraki sorularda da rahatlıkla üstesinden gelirsiniz. P ve R aralığımız 2 birim. R ve S'nin aralığı 2 birim. S'nin bitiş çizgisinin aralığı 2 birim. Sabit süratle hareket eden P, R ve S koşucularının pistte gösterilen konumlarından bitiş çizgisine ulaşma süreleri arasında en uzun sürede kim ulaşmış? P ulaşmış. R ve S'nin ulaşma süreleri ise birbirine eşitmiş. Şimdi öğretmenim, P'nin en uzun sürede ulaşması normal değil mi? Zaten bitiş çizgisine en uzakta. Evet, normal. O zaman biz soruyu ilk başta çözerken R ve S üzerinden çözelim. Şimdi siz bana söyleyin. R, S'den daha geride olmasına rağmen R, S ile bitiş çizgisine aynı sürede vardığına göre R'nin sürati kesinlikle S'den fazladır. Ne demiş A şıkkında? Hangisi doğru olabilir diyor. R'nin sürati S'den fazladır dedik. Ama A şıkkında S'nin sürati R'den fazladır diye bir grafik çizmiş. Bakın S'nin süratini daha fazla çizmiş, R'ninkini daha az çizmiş. O zaman A şıkkını eledik. Geldik C şıkkına. Sevgili öğrenciler, yol zaman grafiğinde, bakın bu ipucumuz bu. Yol zaman grafiğinde yola yakın olanın sürati daha fazladır. O zaman S'nin sürati R ve P'den daha fazladır. Ama biz ne demiştik? R'nin sürati S'den fazla olması gerekiyor demiştik. Bu bilgi de nedir? Yanlıştır. Peki B'ye bakalım. Burada da ne vermiş? P'nin sürati büyüktür, R'den büyüktür, o da S'den diye bir grafik vermiş. Şimdi bu olabilir ama biz D şıkkına bakalım. D şıkkında gene ne diyor? S'nin sürati R'den fazladır diyor. Ama S'nin sürati R'den fazla olamaz diye söyledik. O zaman B şıkkımızın doğruluğu hakkında ne diyebiliriz? Bu sorunun cevabı B şıkkı olabilir. Yani R'nin sürati kesin S'den fazla. P'nin sürati için ise bilmiyoruz. Çok geride olduğu için uzun sürmüş olabilir ulaşma süresi ama sürati de ne olabilir? Fazla olabilir. Geçtik. 9. sorumuz. Bu soruyu yaparsınız artık. Az önce ipucunu da verdik. Dedik ki başlangıç çizgisinde duran ABC araçlarının yol zaman grafikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yarış başladıktan bir süre sonra arabaların konumları hangisindeki gibi olabilir? Bakın az önceki ipucunu kullanacaksınız. Yol zaman grafiğinde yola yakın olan grafiğin aracı daha süratlidir. Yani A'nın sürati en fazladır, sonra B, sonra C. A'nın sürati en fazlaysa bu araçlar belli bir süre sonra yol aldığında en önde kimin olması lazım? A'nın, sonra arkasında B, arkasında C. Cevabımız B şıkkı oldu. Umarım anlaşılıyordur sevgili gençler, sevgili öğrenciler. 10. sorumuz. Dedik ki 10. soruda hadi gelin formülümüzü bir hatırlayalım dedik. Hatırlayacağız da zaten şimdi. 3 farklı araca ait yol zaman grafiği şekildeki gibi verilmiş. Buna göre araçlara ait aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi sevgili öğrenciler, az önce size bir ipucu vermiştim. Dedim ki yol zaman grafiklerinde Yola yakın olanın, yani yol sütununa yakın çizilen grafik nedir? Sürati daha fazladır dedik. Şimdi bu soruda sevgili gençler, yola yakın olanın sürati daha fazlaysa, bakın burada kırmızı sanki yola yakınmış gibi algılanabilir ama hayır, kırmızı araç 120 metre yola gittikten sonra grafiği çizilmeye başlanmış. O yüzden soruyu çözerken ona dikkat edeceğiz. Bu istisnai bir durum. Yani hepsinin sürati sıfırdan, yani 0 metreden başlamamışlar. Kırmızı çizgiyle olan hareketli yola başlarken birinci aracımız 120 metreden itibaren grafiği çizilmeye başlanmış. Bu ayrıntıyı kullanacağız şimdi. Bakın nerede kullanacağız. Şimdi ben hemen bir hatırlayalım. Sürat eşittir alınan yol bölü geçen zaman. Şimdi ben ikinci araç için, bakın ikinci araç için sürat hesaplaması yapsam. Şöyle bir hesaplama yapayım. Şuradan rengimi değiştireyim. Görseller hepsi için farklı renk kullanayım. Orada olmayan bir renk sarıyı kullanalım. Evet. Tamam. Bakın şimdi. Diyelim ki K mavi ile gösterilen aracımızın 240 metreyi kaç saniyede gittiğine, saatte gittiğine bakalım. 8 saatte. 240 bölü 8'den ikinci aracımızın sürati kaç olacaktır sevgili öğrenciler? 240 bölü 8 yaparsak bu kaçtır? 60'tır. O zaman mavi ile gösterilen ikinci aracımız sürati 60 metre bölü nedir? Saattir. Burada M'yi küçük yapmamız gerekiyordu ama küçültmedim. Artık siz onu biliyorsunuz. Peki yeşil aracımıza bakalım. Yeşil aracımız sıfırdan başladığı için onu da gene alabiliriz rahatlıkla. Yeşil aracımızı daha bölebileceğimiz bir yerden alalım şuradan. 80 metreyi kaç saatte gitmiş? 60. 80 bölü 60 yapacağız sevgili gençler. 80 bölü 60 yapalım şuraya. 80 bölü 60 6. 80 bölü 6 yapacağız. Evet. Ne yapmaz? 6 80'e bölünmez ama biz şuraya kabaca 80 bölü 6 yapalım. Bölü 6 bölü yapacağız yanına ve 6 yapacağız. Bölü 6. Tamamdır. Peki 80 bölü 6'mızı yaptık. Diğer kırmızıya bakalım sevgili öğrenciler. Biraz uzun sürdü bunun çözümü ama bu önemli bir soru. Diğerlerine bakalım bir de kırmızıya. Bakın kırmızımızı çizerken size bir şey göstereceğim sevgili gençler. Aracımızın 200 bölü 6 yapamayız. Neden yapamayız? Çünkü aracımız 120 metreden yola çıktı ya. Burada şuna dikkat ediyorsunuz sevgili öğrenciler. Diyelim ki 120 metreden 240 metreye. 120 metreyi kaç? Şuradan bakıyorsunuz. Pardon. Şuradan okuyabileceğimiz bir değerden alalım. Hemen sileyim şurayı.
Silgimiz nerede? Şurayı sileyim. Evet. Şurayı sildik. Şimdi sevgili gençler bakın tekrar ediyorum. 120 şu noktayı alalım, tam çakıştığı yeri. 120 metreden 200 metreye kaç saniyede çıkmış bakın. 6 saniyede çıkmış. Yani 80 metreye o da kaç saniyede gitmiş? 6 saniyede gitmiş. O zaman 80 metreye 6 saniyede gittiyse o zaman onun sürati de kaçtır? 80 bölü 6'dır. Şimdi bulduk hepsinin süratini. Yazalım hadi. Üçüncü aracın sürati birinci aracın süratine eşittir diyor. Bakın kırmızıyla gösterilen ve yeşille gösterilen 3 ve birinci aracımız süratleri birbirine eşittir demiş. Doğru bir bilgi. 3 araç da sabit süratle hareket etmiştir. Arkadaşlar 3 araçta grafiğimize bakın. Sabit süratle ne yapmıştır? Hareket etmiştir. Bu grafikte herhangi bir sapma, dönme, eğrilme, bükülme yok. Bu bize ipucu verir. İkinci aracın sürati diğerlerinden daha fazladır demiş. Sevgili öğrenciler, ikinci aracımızın sürati 60. Diğerleri ise 80 bölü 6. 80 bölü 6 aşağı yukarı sevgili öğrenciler 13-14 kilometre hız yapar. Mavi araç onlara bakınca haydi haydi fazla sürati. Dördüncü saat sonunda en fazla yolu birinci araç almıştır. Sevgili öğrenciler bakın dördüncü saat sonunda en fazla yolu birinci araç almıştır. Biz şu dördüncü saate gelirsek şuradan ekranı sileyim. Bakın dördüncü saate gelelim. Dördüncü saati işaretleyelim. Dördüncü saatte yeşil aracımız ne kadar yol almış? Yaklaşık 6 metre, 60 metre yol almış. 4. saatte mavi aracımız ne kadar yol almış? 120 metre yol almış. Ama siz şuradan yola çıkarsanız 4. saatte kırmızı araç sanki 170-180 yol almış gibi düşünebilirsiniz ama hayır. O zaten 120'den başladığı için 4 saatte onun aldığı yol 120'den 170'e 50 metre 60 metrelik bir nedir? Yoldur. Yani siz diyemezsiniz ki sürati daha az olan birinci aracımız ikinci araçtan daha fazla yol aldı demek çok absürt bir ifade olur. Yanlış bir ifade olur. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Peki arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Bu çözüm biraz uzun oldu ama umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.